Çiftlik Sevdam kanalından herkese sevgiler, saygılar efendim. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım sağlıklı ve de ve de mutlusunuzdur. Türkiye'nin YouTube'da haftalık olarak ay takvimini paylaşan ilk ve de tek kanalındasınız. Hoş geldiniz. Efendim ben Sevda, kanalıma tekrar tekrar hoş geldiniz. Şimdi e, geçen gün şöyle bir şey oldu. Kardeş kanalla ilgili bir değişiklik yaşadık. Oradan e, yoğun miktarda e, abone akışı oldu. Hepinize ama hepinize çok çok teşekkür ediyorum. En samimi duygularımla. Hoş geldiniz efendim. Başımızın üstünde yeriniz var. Ee, aslında o kardeş kanal e, bildiğiniz gibi bir ekonomi kanalı normalde. Cebinize iyi gelirken o kanal, e, bu kanalda ruhunuza, dünyamıza, e, topraklarımıza, bitkilerimize, sağlığımıza iyi gelecek olan bir kanal. Elbette bana göre en önemlisi ruhumuza iyi geldiğini düşündüğüm bir kanal. Bizler burada aslında küçük bir topluluğuz. Çünkü ay takvimi çok e, kadim bir bilgiler içermesine rağmen e, günümüzde artık e, maalesef unutulmuş bir takım bilgiler olarak kalmışlar. Bizler de işte o bilgileri yeniden hatırlatma gayreti içerisinde e, hayatlarımıza faydalı bir şeyler yapmaya gayret ediyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki bu ay takvimi ne menem bir şeydir. Bildiğiniz gibi ta o ilkokul dönemlerinden itibaren işte ayın bir çekim gücü var. E, tüm canlıların da yaklaşık olarak vücutlarının yüzde seksen seksen beşi sudan oluştuğu için, dünyamız sularla kaplı olduğu için bitkiler, tüm canlılar, insanlar ve hayvanlar bu ayın etkilerinden bir şekilde nasiplerini alıyorlar. Üzerinde ciddi anlamda bunların çalışmalar yapılıyor. Halihazırda yapılmaya devam ediyor. Fransa'daki tüm çiftçiler şaraplarını ay takvimine göre o yapıyorlar. Üzümleri ona göre işte ekiyorlar, biçiyorlar. Bağ bozumlarında ay takvimi bilgilerinden faydalanıyorlar. Avrupa'da çok revaçta olan bilgileri içeriyor. Hatta hatta günümüzden bin, bilmem kaç e, yıl öncesinde e, Hipokrat e, öğrencilerine şöyle tavsiyelerde bulunurmuş. Ayın içinde bulunduğu hangi burçsa eğer e, o burcun durumuna göre hastalara demir değdirin, yoksa o e, demiri değdirmeyin sakın dermiş. E, öğrenciler de bu bilgilerle büyümüşler. Zaman içerisinde e, bu bilgiler kaybolmuş gitmiş maalesef. Ayın o çekim gücüne göre kanama riskimizin arttığı dönemler oluyor. İşte diş çektirdiğimiz zaman bazen biliyorsunuz ki işte daha fazla kanama yaşarız. E, ne bileyim işte ameliyat olduğumuzda daha fazla yine işte kanama vardır e, ya da kanama daha zor durdurulabilir. Bunun gibi sebepler e, hayatımızı kolaylaştıracak ya da zorlaştıracak şeyler. Ay takvimi olmadan bu hayat olur mu? Elbette ki olur. Niye olmasın? Öyle çok hayati falan e, bir takım bilgiler içermiyor aslına bakarsanız. Ama ama e, bana göre hayatımızı kolaylaştıran, e, bir takım işlerimizi e, daha e, hızlı ve e, Kendimizi zorlamadan yapabileceğimiz bir hayat biçimi sunuyor bize. Ee, dediğim gibi işte ayın o çekim gücüyle ilgili olarak dünyanın mesela rutubetli olduğu, genel olarak böyle e, nemli olduğu dönemler var. O günler e, söz konusu olduğunda diyoruz ki küf temizliği yapmayın. E, çünkü eğer o küf temizliğini yaparsanız küf o nemli e, günler sebebiyle tekrar çok hızlı bir şekilde geri gelecektir. E, dolayısıyla da siz boşu boşuna işte oraları böyle ovaladıkça e, yorulmuş olacaksınız. Boşa gitmiş olacak emeğiniz. E, aslına bakarsanız dediğim gibi hayatımızı biraz daha hızlandırabilmek, biraz daha bize zaman kazandırabilmek, e, belki biraz daha böyle keyifli bilgileri belki de gelecek e, nesillere aktarmayı hedeflemek e, maksadıyla aslında ben bu paylaşımları yapmaya gayret ediyorum. Şimdi şuraya da bırakacağım aslında ay takvimi nedir, ne menem bir şeydir. E, sadece ay takviminden faydalanmıyoruz biz bu kanalda. Aynı zamanda biyodinamik takvim e, de geçerli bizim için. Ay takvimine göre e, biraz daha detaylı bilgiler içeriyor. Umarım beğenirsiniz. Umarım bizlerle birlikte olmaya devam edersiniz. Ben herkesin burada olmasından son derece mutlu ve de memnunum efendim. Tekrar kanala hoş geldiniz diyorum. Eski abonelerim çok uzun zamandır birlikteyiz. Artık onlarla yani hani böyle sokakta görsek neredeyse merhaba diyecek duruma geldik onlarla da. Yazışıyoruz, çizişiyoruz. Buradan birbirimize selamlar getiriyoruz, götürüyoruz. Çok keyifli, çok güzel, çok seviyeli bir kanal olarak devam etmeye gayret ediyoruz elimizden geldiği kadar. Bu kanalda sevgi var, bu kanalda saygı var efendim. Bu kanalda bolca bolca canlılar var, bitkiler var, e, hayvanlarımız var e, ve güler yüz var. Güler yüz her şeyden çok daha önemli deyip tamam tamam lafı daha da fazla uzatmayacağım. E, hemen ay takvimine geçmek istiyorum ama ne zaman? Az sonra. yirmi dokuz Ocak Pazartesi, otuz Ocak Salı küçülen ay. Haftaya sağlık bakım bilgileriyle giriş yapalım dilerseniz. Metabolizmamız, sinir sistemimiz, sindirim sistemimiz, pankreasımız, dalağımız, apandisimiz, karın göbek bölgemiz, bağırsaklarımız ve de kan dolaşımımız hassaslaşacak olan bölgelerimiz. Bu da bu bölgelerin tedavi ve bakımlarına iki kat daha fazla özen göstermemiz gerektiği anlamına geliyor. Selüliti önleyici masaj ve kremler çok daha etkili olacaktır bugünlerde. Saçımızı boyamıyoruz ama saçlarımızı kestirmek saçlarınızın daha sağlıklı ve de hızlı uzamasını sağlayacaktır. Yüzünüze sivilce ve siyah nokta için peeling yapabilirsiniz. Epilasyon ve ağda yaptırmıyoruz. Manikür, pedikür, nasır, batık tırnak ve de mantar tedavisinde şahane günlerdeyiz. Ve gelelim bahçe bitki işlerine.
Şimdi efendim bitkilerin enerji ve öz suyu köklerine ineceği için kök bitkilerinin ve soğanlı bitkilerin ekim, dikim ve de hasatları için en ideal günler olacaktır. Böylece bu sebze ve meyveler çok daha dayanıklı, daha besleyici ve de lezzetli olacaklar. Raf ömürleri de çok daha uzun olacaktır. Yabani ot temizliği ve çapalama zararlı otların daha geç çıkmasına ve de daha yavaş yayılmasını sağlayacaktır. Çit taş döşeyebilirsiniz. Köklü, yapraklı, meyveli bitkilerinizin gübrelemesini yapabilirsiniz. Bahçe aletlerinizin temizliğini yapabilirsiniz. Yeni bir kompost oluşturabilirsiniz. Ağaçlardan düşen yapraklar inceliklerini koruyacakları için bugünlerde onları kompostunuza karıştıracak olursanız çok daha hızlı bir şekilde kompostlaşacaklardır. Bitki ve ağaçlarınızda budama yapabilirsiniz. Yer altında yaşayan zararlılarla mücadelede etkili günler ama elbette ki bu kanal kimyevi herhangi bir şeye e, biliyorsunuz ki karşı doğal yollarla hep e, mücadele ediyoruz. Bitkilerden çelik sürgün alabilir, saksı toprak değişimi ve de nakil yapabilirsiniz ama ama aşılama yapmıyoruz. Geldik ev işlerimize efendim. Şimdi boya yapabilir, duvar kağıdı kaplayabilirsiniz. Ütü çok daha kısa sürede bitecektir. Eğer çamaşırlarınızı bir de şöyle hani düzgünce asacak olursanız çok daha e, geç kuruyacaklardır ama kırışıklıkları da bir o kadar az olacaktır. Belki de pek çok çamaşırınız ütü bile gerektirmeyecektir. Bu da işte e, size yine hayatınızdan e, zaman kazandırmış olacaktır bu şekilde. Kireç çözme işleriniz için harika günlerdeyiz. Kireç çok daha geç geri gelecektir. Deri eşyalarınızın temizliğini yapabilirsiniz. Küf temizliği yapmıyoruz. Derin ve kalıcı bir temizlik için evi silme, süpürme, pencere temizliği, kafes kümes temizliği yapabilirsiniz. Fermantasyon gerektiren turşu, sirke yapımı için yani böyle şahane günler değil ama yapabilirsiniz. Yavaş ve hızlı olgunlaşan peynir yapımı için asla uygun günlerde değiliz. otuz bir Ocak Çarşamba, bir Şubat Perşembe küçülen ay. Sağlık bakım bilgilerine göre hassaslaşacak olan bölgelerimiz şunlar olacak. Kalçalarımız, basenlerimiz, böbreklerimiz, mesanemiz, salgı bezlerimiz ve de göbek bölgemiz artı cildimiz hassaslaşacak olan bölgeler. Bu bölgelerin bakımlarına iki kat daha fazla özen göstermeliyiz ki olası sorunlar ortaya çıkamadan bertaraf edilmiş olsunlar. Saçımızı boyamıyoruz. Selülit masajı, peeling, saçımızı kestirmek, epilasyon, ağda, nasır, batık tırnak tedavisi, manikür, pedikür için gayet güzel günlerdeyiz. Bahçe bitki işlerine gelecek olursak, ay bu kez de enerji ve öz suyunu bitkilerin çiçeklerine taşıyacağı için çiçekli bitkilerin ekim, dikim ve hasatları için son derece ideal günler olacaktır. Kesme çiçekler de bugünlerde çok daha uzun süreli olarak dayanacaklardır. Çit taş döşeyebilirsiniz. Yabani ot temizliği ve çiçekli bitkilerin gübrelemesini yapabilirsiniz.
Bahçe aleti temizliği yapacak olursanız kirpas çok daha kolay çıkacak. Özellikle saksıda baktığımız bitkilerimizi kesinlikle sulamıyoruz efendim. Bitkilerin budamalarını yapabilirsiniz. Bitkilerden çelik sürgün alabilirsiniz ama saksı toprak değişimi yapmıyor, bitkilerimizi nakletmiyoruz. Ev ve mutfak işlerinde ise şahane şahane ötesi günler, dilediğinizce aklınıza gelen artık her ne iş varsa gönül rahatlığıyla yapabilirsiniz. Ayın her konuda bizlere destek verdiği günlerdeyiz. Bence değerlendirin bu günleri derim. iki Şubat Cuma, üç Şubat Cumartesi, dört Şubat Pazar, küçülen ay. Sağlık ve bakım bu hafta sonu şöyle olacak efendim. İç dış cinsel organlarımız, anüsümüz, döl yatağımız, burnumuz hassaslaşacaktır. Bu süreçte bu organların tedavilerine göre hareket etmekte fayda var. Yani işte hemoroid varsa eğer sorun olarak yaşıyorsanız, e, hemoroidi tetikleyecek olan acıdır, turşudur gibi yiyeceklerden e, birazcık uzak durmakta fayda var bu dönemde. Regli sancılarınız eğer ağrılı oluyorsa, çok e, yoğun yaşıyorsanız ayaklarınızı üşütmemek ya da soğukta kalmamak bu anlamda çok önemli bugünlerde. Saçlarımızı boyamıyoruz. Selülit masajı, peeling, ağda, epilasyon, nasır, batık tırnak tedavisi, manikür, pedikür için gayet uygun günlerdeyiz. Diş hekimlerinizden artık e, randevu almaya başlayabilirsiniz. Küçülen ay dönemleri bırakmak istediğimiz şeylerde bize tam destek sağlayacağı için korku ve endişelerinizle ilgili meditasyonlarınızda da büyük ama çok büyük faydalar göreceğiniz günlerde olduğumuzu söyleyebilirim rahatlıkla. Ve bahçe bitki işlerine gelecek olursak ay enerji ve öz suyu bitkilerin yapraklarına çekecektir. Bu nedenle yapraklı bitkilerin ekim, dikim ve hasatları için en ideal günler olacaktır. Çit taş döşeyebilirsiniz, yabani ot temizliği yapabilirsiniz, yapraklı bitkilerin gübrelemelerini yapabilirsiniz, çim biçebilirsiniz, bitkileri budayabilir, kompost oluşturabilirsiniz. Özellikle saksıda baktığımız bitkilerin işte şimdi sulama günlerindeyiz. Onları böyle bolca güzel güzel toprakları suya doyacak şekilde sulayınız lütfen. Fakat daha sonra o saksı tabağında birikecek olan suyu dökmeyi lütfen ihmal etmeyin. Çünkü ne oluyor? İşte o zaman e, bitkilerimizde kök çürüklerine ya da mantar gibi hastalıklara davetiye çıkarmış oluyoruz. O, o yüzden böyle o saksı tabağındaki bitkiler e, hiçbir şekilde su içinde kalmamalı. Yeni gelen aboneler için söylüyorum. Sulanmayan çiçek değil, çok sulanan çiçek her zaman daha hızlı bir şekilde ölüyor. O yüzden çiçeklerinizi birazcık sulamayın, sıkın dişinizi. E, durduk yerde çiçeklerinizi böyle iki günde bir, üç günde bir falan sulamayın lütfen. Birazcık kurusunlar, toprağın iyice şöyle kurumasını bekleyin. Yeni yeni uyanmaya başladılar. Artık benim evimde yüzlerce çeşit e, bitki var. Ufak ufak hepsinde hareketler başladı. Uyanıyorlar. E, malumunuz e, iklim değişikliği nedeniyle e, Kışı çok böyle ağır bir şekilde yaşayamadık. Bunlardan bitkiler de nasibini aldılar. İzmir'de artık ağaçlar yavaş yavaş tomurcuk vermeye başladılar. Bu iklim değişikliği hepimizin başına çok ama çok büyük bela olacak. İşte şimdi ekonomi diye böyle üzülürken yarın öbür gün geleceğimiz diyeceğiz, çocuklarımız diyeceğiz, torunlarımız diyeceğiz. Çünkü onlara korkunç bir dünya galiba bırakma yolunda hızlı adımlarla ilerliyoruz. Bütün devletlerin bu anlamda ülkelerin politikalarını yenilemeleri ve bambaşka şekilde hayata bakmaları gerekiyor. Aksi takdirde gidebileceğimiz herhangi bir başka bir dünya yok, başka bir gezegenimiz yok, başka bir evimiz yok. Aslında evimiz yaşadığımız o dört duvar değil, dünyamız. Öyle hani elli beş milyon verince gitseniz bile geri dönmek zorunda olduğunuz bir dünyamız var. Onun için ona gerçekten hepimizin iyi bakması gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi bitkilerinizi bu sulama günlerine göre eğitirseniz eğer e, bitkileriniz buna e, teşekkür edeceklerdir ve de size e, çok minnettar kalacaklardır, emin olabilirsiniz. Hazır yeni yeni uyanmaya başlayacakları için de bu günleri, bu sulama günlerini eğitim için kullanmanız hem bitkilerinize sağlık kazandıracaktır hem de sizleri çok mutlu edecektir. Çelik sürgün alabilirsiniz ama kesinlikle saksı toprak değişimi ve aşılama yapmıyoruz. Ee, geldik bu hafta sonunun ev ve de mutfak işlerine. Şimdi boya yapmıyor, duvar kağıdı döşemiyoruz. Ütü çok daha kısa sürede bitecektir. Elektronik aletlerinizin temizliğini yapabilirsiniz. Kireç çözme, pencere temizliği, ev temizliği, kafes kümes temizliği, deri eşyalarınızın bakımı, çamaşır yıkama çok çok güzel sonuçlar verecektir. Kir ve toz çok daha geç geri gelecektir. Mutfak işlerinde ise ekmek gibi maya gerektiren işlerden birazcık uzak duruyoruz. Ama fermantasyon gerektiren işler, konserve ve de reçel yapabilirsiniz. Evet, bu haftanın da burada bu şekilde sonuna gelmiş bulunuyoruz. Efendim, bizlere abone olduğunuz, oldurduğunuz için, bizleri sosyal medya hesaplarınızda paylaştığınız, bu kadim bilgilere pek çok insanın daha ulaşabilmesine yardımcı olduğunuz ve olacağınız için hepinize şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. Bizler önümüzdeki hafta eğer sağlığım el verecek olursa yine burada olacağız. Sizleri de burada görmekten, yorumlarınızı okumaktan son derece mutlu olacağım. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın ama yeşil kalmayı unutmayın.